Merhaba arkadaşlar, bugün GeoGuessr oynayacağız. Farklı böyle bir içerik yapayım dedim. O tarz şeyler işte. Hemen isterseniz başlayalım. Ve evet arkadaşlar, rakibimizi buldu. Hollandalı bir rakipteyiz. El sallayalım hemen. Hollandalı bir rakibimiz var. Bakalım nasıl. Şimdi Güney Amerika'da olduğumuzu düşünüyorum. Ee, bakalım. Emin değilim. Biraz Meksika havası da verdi bana. Hmm, olabilir. Ama yok, Meksika değil. Meksika olmadığını nereden anladım? Ee, bu sokak lamba direkleri arkadaşlar Meksika'da şey sekizgen oluyor. Bu direkt yuvarlak. Bir de bu e, Kolombiya yazıyor. Evet, Kolombiya'da olabilir. Kolombiya mantıklı bir tahmin. Hemen şey yapalım. Bogota'ya bir yerlere işaretleyelim. Ya Bogota'da olduğunu pek düşünmüyorum ama işaretleyebiliriz. Kolombiya'da olduğumuz bariz gibi ya. Zaten Güney Amerika'da olduğumuz bariz de. Bakalım abi, adam Peru'ya gitmiş. Bu arada Kolombiya'da değilmiş. Arjantin'miş. Kolombiya'nın şeymiş, Rosario. Olabilir, evet, Arjantin de mantıklıydı. Keşke bir güneşe baksaydım ya. Büyük binalar var. Bayağı büyük binalar. Changer Assyria. Neresi bilmiyorum şu an. Tahminim falan da yok. Avrupa'da değiliz. Bu çok zor olmasa gerek bunu bilmek. Ee, Segambut Dalam. Vietnam falan olabilir aslında burası. Çünkü hem böyle şey Latin alfabesine yakın bir alfabeleri var. Şurada bir bayrak var galiba. Hem de böyle çok Doğu Asya'da bir yerdeyiz. Vietnam olabilir. O yüzden yani. Hmm, şimdi birazcık değiştirdim. Tayvan gibi geldi bana şu an. Bana şu an Tayvan gibi geldi. Hatta Tayvan'ı işaretleyelim. Şurada olması lazım. Yani Çin çok çıkmıyor arkadaşlar burada. Bu oyunda. Japonya falan da değil zaten. Ee, az önceki alfabeden dolayı Vietnam'ı da eledim. Malezya'ymış, garip. Az önceki alfabe çok şeydi. Çok Tayvanca bir alfabeydi. Malezya'ymış ama. Mantıklı bu arada. Malezya da mantıklı. Amerika'dayız. Ee, neresinde olabiliriz? Davao Koleji'nin yanındayız. Ee, ya herhalde Amerika'dayızdır. Bak bu arada Amerika'da olmama ihtimalimiz var. Şu ok, şu şey yüzünden. Doğru, evet, olmayabiliriz ya. Çok da şey yapmayalım. Davao Korean Association. Ben Kore'yi hemen işaretlemeyeceğim çünkü pek Kore'ye benzetemedim. Ama olabilir. Bilmiyorum. Bakayım dur şuralara. Davao City, dur bakayım Davao diye bir yer var mı Kore'de?
Hmm. Davao diye bir yer yok galiba. Yavuz'u vardı sanki ya. Yok ya. Neyse şuralara bir yerlere bir şeyler işaretleyelim. Çünkü başka tahminim yok. Yani Filipinler'deymiş. Evet, Kore'de değilmiş. Mantıklıydı zaten bu arada. Kore'ye pek benzemiyordu. Ama başka info olmadığı için elimde Kore'ye bastım. Avrupa'dayız. Aynen. Hmm, Balada Market. Dur, şurada bir Bolt yazısı var. Ee, Cere okursa Çekya'dayız diye düşünüyorum. Şu şapkalı ağlar genelde yok lan, şapkalı C'ler karşımıza Çekya'da çıkıyor. Ama yine o kısımlardayız diye düşünüyorum. Hmm, bir bakalım. Çekya olabilir ya. Bana mantıklı geldi. Şurada nasıl yazıyor? Vanza ama olmaya da bilir. Bilmiyorum. Şuraya geçemiyor muyuz? Yok, geçilmiyor. Şuraya geçelim. Bir tane aslında şey bulsak güzel olur. Böyle bir uzantı muzantı bir şey bulsak. Şuraya bakalım. Bir şey buldu herhalde. Ben Çekya diyeceğim bu arada da. Olmama ihtimali var ya. Şuraya bir bakalım. Hmm. Prag'ı işaretleyelim ya. Romanya'daymış. Garip Köstence. Köstence. Ya bayağı kötü gidiyoruz bu arada. Ee, Avrupa'dayız. Bulgaristan olabilir. Bulgaristan çok mümkün. Naval Museum. Şurada belki bir şey olabilir. Ben Bulgaristan diyeceğim de yanlış çıkabilir. Ya Bulgaristan ya Romanya zaten. Sofya'ya yakın bir yerleri işaretleyelim. Çünkü e, Ukrayna ve Rusya'nın plakaları farklı. Evet, o da Sofya'yı işaretlemiş. Varna'ymış. Evet, ben bir tık fazla vurdum. Yani şu an çok hasar yedim ama ne olacağı bilinmez. Ciddi söylüyorum. Her şey olabilir her an. Ee, Rusya'da olduğumuzu varsayıyorum. Bakayım. Yok. Kırmızı. Ee, sol taraf kırmızı ise Kırgızistan'dayız bu arada arkadaşlar. Hemen işaretleyelim. Bir de zaten şey de konuşuluyor. Bişkek'in şu kısımlarını işaretleyelim. O Rusya'ya gitmiş. Çok iyi. Çok iyi tahmin ve kazandım galiba. Evet, kazandım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kırgızistan tahminiyle kazandım.
Yani dediğim gibi plakalar, plakaların solu kırmızıysa ve şey konuşuluyorsa, e, Kiril alfabesinde konuşuluyorsa bu şeydeyiz demek. Kırgızistan'dayız demek. Ve bu da iyi bir tur oldu. Neyse arkadaşlar. Evet, bir sonraki turdayız arkadaşlar. Portekizli, Portekizli bir rakip var karşımızda. Ee, Kuzey Amerika'dayız sanırsam. Emin değilim, belki güneyde olabilir. Buna baksaydık iyiydi. Ee, Amerika'dayız gibi bir his aldım. Ama şimdi şeye bakacağım. Amerika ile Kanada'nın çok önemli bir farkı var. Şey oluyor. Ee, birinde biliyorsunuz mil, inç falan o tarz şeyler kullanılıyor. Diğerinde kilometre, metre gibi şeyler kullanılıyor. Öyle bir tabela mabela bir şey bulursam M P H yazan ya da kilometre bölü H yazan emin olabilirim abi. Çünkü çoğu şeyden emin olamıyorsun ya. Amerika veya Kanada olmasında. Her yerde de park yapılmaz yazısı var. Ee, şurada yazıyor. Kilometre H'tayız. Tamam, o zaman Kanada'dayız. Kanada'nın neresindeyiz? Bilmiyorum. Kanada çok büyük bir yer. O yüzden tahmin yapmak da zor. Yüksek ihtimalle nereye işaretlersem işaretleyeyim uzak çıkacak. Evet. Çok kötü bir tahmin geldi. En azından dört yüz on beş vurduk. Çok kötü bir tahmin bu arada. Tayland Tayland mı işaretlemiş? Yok mu? Singapur'u işaretlemiş. Çok kötü bir tahmin. Şurada dur, ne yazıyor şurada? Ee, kilome-, kilogram ve kilometre H kullanılıyor. Yine Kanada'dayız. Hmm, şurada stop yazıyor. Bazı bölgelerinde Kanada'nın şey yazıyor. Stop yerine başka bir şey yazıyor. Hatırlamıyorum şu an. Ee, oralar biraz daha şu kısımlarda oluyor. Şey hatta aynen Quebec kısmında oluyor diye biliyorum. Yine iyi bir yerdeyiz. Ama şimdi nerede olduğumuzu bilemiyorum. Kanada'dayız, onu biliyorum ama Kanada yine çok büyük bir yer. Ee, hasar vurmak çok zor. Aslında birazcık risk mi alsak? Yeşillik falan dolu etraf. Bayağı bir kuzeydeyiz, onu da biliyoruz. Hmm, bilmiyorum. Şuraları falan işaretleyebiliriz şurayı. Yine Kanada'dayız. O bariz zaten de. Ama işte Kanada'nın neresindeyiz? Yine kötü bir tahmin geldi adamdan. Bu sefer benden de kötü bir tahmin geldi. Yeni Zelanda'ymış. Güneş, oğlum ben ne yaptım? Çok büyük bir hata yaptım bu arada. Güneşe baktım ya ben, kuzeyde dedim. Güney yarımkürede demek bu aslında. Ben benim çok büyük bir hatam ya. Ee, galiba Fransızca konuşuluyor. Anladığım kadarıyla. Fransa olma ihtimali de çok düşük geldi bana.
Romanya yazıyor bak. Romanya olabilir mi? Olabilir. Plakalara da bakalım. Evet, Romanya'dayız. Ee, az önce çok büyük bir hata yaptım. Yani size hatta onu da şey göstereyim. Arkadaşlar şimdi güneş burada. Şuradaki pusulaya bakarak söylüyorum. Güneş eğer ki güneydeyse kuzey yarımküredesiniz. Güneş eğer ki kuzeydeyse güney yarımküredesiniz. Bu çok önemli bir ipucu aslında. Ben az önce karışıklık oldu. Bu arada iyi vurduk. İyi hasar vurduk. Lan Polonya işaretlemiş. Yine abi Amerika tarzı bir yerde değiliz. Avrupa'dayız. Çok güzel bu arada şu dağlar. Bu dağlar nerede olabilir? İsviçre'de falan olabilir. Şurada bir tabela var, okuyalım. Öbür tarafındaymış. Ee, şurada ne yazıyor? Zweig. Almanca konuşuluyor yüksek ihtimalle. İsviçre olabilir burası. Ama yok, İsviçre olamaz çünkü İsviçre'nin sol tarafında şey yazısı yok. Ee, mavi yok çünkü İsviçre Avrupa çok bir bağlantısı da yok. Adamlar kendileri yaşayabiliyor. Nerede olabiliriz? Almanca konuşuluyor. Ee, Almanya işaretleyeceğim ya. Ya da Avusturya'ya yakın bir yerinde işaretleyebilirim hiç riske atmadan. Yani çok fazla vurmaz. Avusturya işaretmiş. Of, tam konum bulmuş. Ama çok vuramaz. yedi yüz vurdu. Güzel. Tam konumu bulmuş. Bilmem, belki de Portekiz'iydi gerçi. Ee, Güney Amerika'dayız diye düşünüyorum. Metre kullanılıyor. Bir şeye bir bakalım. Bak kuzeyde şu an, güney yarımküredeyiz. Bazen bu arada farklı da çıkabiliyor bu. Pusula falan yanlış gösterebiliyor bazen. Nadiren de olsa yanlış gösterdiği oluyor. O yüzden onu çok bel bağlamaya gerek yok ama ona göre tahminimi yapacağım. Şimdi burada Velocidad Maxima. Ee, bu yüksek ihtimalle Brezilya'da olabiliriz diye düşünüyorum. Para yazıyor, yok. Ha, Brezilya'nın stop tabelalarında Alto yazar arkadaşlar. Alto diye bir şey yazar. Ee, bulduysam koyarım bu arada. Yüksek ihtimalle Arjantin, Peru. İspanyolca konuşuluyor yani. Kısaca yani. Camiones. Neresi olur? Arjantin olabilir. Peru falan olabilir. Bir şey bulsam güzel olabilir. Şuraya gidebilir miyim? Yok. Ee, zor bir konum bu arada, onu söyleyeyim de. Ama Arjantin'de olduğumuzu düşünüyorum. Ee, şurada şuradaki yazıyı okuyamadım. Hiç bilemedim yani. Biraz da kurak bir yer bu arada. Arjantin olma ihtimalini arttırıyor. Ee, Arjantin'in şu kısımları yok diye biliyorum şeyde. Bolivya yazıyor bak. Bolivya olabilir. Evet. Bolivya'nın biraz daha şu kısmı olabilir. İşaretleyelim.
Ee, yine güney yarımküredeyiz zaten. Baktığımız gibi bak şurada kuzeyde ya. North. Kuzeyde güneş. Burada bu bakalım. Şili işaretlemiş. Güzel. Evet, şeydeymişiz. Ve bu arada bitebilir. Yok, bitmedi. Çok o kadar yokmuş. bin iki yüz on bir canı kaldı. Çok az canı kaldı. Şurayı işaretlesem belki bitebilirdi. Yani Afrika'dayız. Güneşe bir bakalım. Güneş kuzeyde. Güney yarımküredeyiz galiba. Kenya olabilir. Güney Afrika olabilir. Lesotho falan oralar olabilir. Bir ana yola çıkıp aslında direksiyon nerede olduğuna bakabilirim. Ya da şuraya da bakabilirim. Direksiyon sağda, Güney Afrika'dayız galiba. Yani ya da şu kısımda bir yerdeyiz. Emin değilim. Hmm, evet. Aslında hemen tahmin yapsak da olabilir. Sarı plaka aynen sağda. Tamam ya, evet. Ben Güney Afrika yapacağım ama Güney Afrika'nın neresine yapsak en mantıklısı olur. Ben biraz da Pretoria'ya yakın bir yer işaretleyeceğim. O yine çok kötü bir yere gitmiş. Bu arada Kenya'ymış. Kenya'da da sağdan akıyormuş. Ben de hiçbir şey bilmiyormuşum ha. Bildiğim bütün şeyleri unutmuşum. Ya unutmuşum değil de. Verdiğim bilginin çoğu kolpa. Şurada ne yazıyor? Yok ya, şeyde falan. Güney Afrika'da falan sağdan, pardon soldan akıyor trafik. Sağda olduğu da doğru da. Para yazıyor bu arada. Yine aynı yerde olma ihtimalimiz var. Hmm, ya da aynı dilde konuşma ihtimalleri de var. O da bir ihtimal tabii. Hmm, bakalım. Evet, çok hızlı bir tahmin geldi. Şuradan bir şey bulabilir miyiz? Yok. Ben yine aslında Bolivya'ya da basabiliriz de. Ben yine Bolivya'ya basacağım ya. La Paz kısmına basacağım. Bakalım. Adam yine saçma sapan bir yere atmış ve kazandık arkadaşlar. Güzel bir şekilde kazanmış bulunmaktayız. O zaman arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Ee, bayağı da liga, oğlum ne kadar çok liga atladım lan. on yediye kadar gittim. Güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.